Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alican. Bugün anahtarlık ayağı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce malzemelerimiz bir tane sıcak silikon, tabancası olur olmayabilir. Onu anlatacağım. Çakmak, bir tane böyle kanca, demir kanca, pense, böyle e, ne derler, sehpa mıdır, masanın altından çıkan böyle ayak, bir tane de C D. İlk önce C D'yi ilk önce buna güzelce bir sabitleyelim. Kısalım biraz. Bu silikon niye çakmakla yaptığımı videonun sonunda anlatacağım. Şöyle koyalım şunu. Evet arkadaşlar, böyle bir şey olacak. Daha ben yapamadım tam ya. Bir daha bir deneyelim. <clears throat> Bir daha deneyelim. Evet, yaptık. Evet arkadaşlar, şu anlık anahtar anahtarlık ayağımız hazır. Dediğim gibi bu bile e, halka, demir halkayı istediğiniz bir yerden belirleyip e, deliyorsunuz. Ben önceden deldiğim için rahat olabilir. Hatta şöyle yapmadan önce şöyle şöyle hop düzeltelim.
Evet, düzelmiyor da ucunu yakalım, tahtaya daha iyi girebilir yani. Şöyle güzelce. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Oldu. Demir bile sıcak oldu yani. İçine böyle çeviriyoruz. Pense yardımıyla daha da iyi olur. Daha da sert iyi yapabilirsiniz. Ben fazla çevirmeyeceğim. Çünkü öbür taraftan çıkacak gibi. Onu bir silikonla yapışırsa. Evet. Şöyle güzelce arkasına, sağdan, soldan, her yerden yapalım. Her yer iyice ısıtalım biz en iyisi. Sonuna kadar açalım bir. Evet arkadaşlar. Şöyle yaptık. Çakmağın gazı da bitti. Tam da yerinde bitti ya. Neyse arkadaşlar, işte böyle buraya istediğinizi asabilirsiniz. Benim yanımda şimdilik kulaklık var. Böyle asabilirsiniz ama bir de anahtar getireyim beklerseniz.
Evet arkadaşlar, araba anahtarıyla evin anahtarını astım böyle. Burayı da yaparsanız veya şöyle bunun dengede durması için bir şeyler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, gördünüz nasıl yaptığımı. Evet, bakın böyle. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şeye benzedi bu, camide var tesbih asılan yerler, oraya benzedi. Şurası dengesiz oldu. Şöyle olursa bir şeyler iyi olur. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu altlarda bir yerde e, video çıkacak, ona da basmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.